Niye alıyorsunuz bunları araba?
Anne kuş gelmiş.
Allah Allah, çok enteresan.
Az önce yavrusuna yemek yediriyordu.
Berber dükkanında da çok şey konuşmaz tabii.
O da yemek istiyor. Ben buradayım anne anne diyor.
Demek ki Fatma Hanım'a teyze oğlunun söyledikleri doğruymuş.
Anne gelmiş bulmuş yavrusunu.
Vallahi siz de ne diyeyim?
Yemek ver bana diyor. Yemek ver diyor. Gel. Aha. Anne karşıya gitti.
Sağ olun. Ama 2-3 hafta önce alınmış. Sen onu da o bilgi de doğruymuş yani.
Gel diyor, ben seni götüreceğim diyor. Onu uçurtuyor.
O ayın 9'unda mı geri aldın?
Evet. Bir de bayiden araba bakmaya gitmişler. Telefon numarasını vermedik.
Annelik böyle bir şey işte arkadaşlar.
Fatma Hanım dedi, Tayfun Bey'in numarası var mı sizde?
Yavrum oradan anne yavruyu gözetliyor.
Ben dedim kendisiyle görüşmüyorum dedim ama numarasını
Gel kızım mı diyor, oğlum mu diyor, artık bilemedim ne diyor.
Öğrenseydi ya neler olmuş bayi açmışlar. Sormadım
Hadi kız, hadi uç anneye.
Aldı mı arabayı dedim. Çünkü önceden akrabasından.
Yapabilirsin.
Henüz Olsa da parası varmış.
Yapabilirsin. Bu yavru bizim içeriye girmiş. Televizyon üzerine konmuş.
Şeyde bu. Yani
Allah'tan kedimiz var. Kedi onu yememiş, tutmamış.
Para bozdurmasını beklerseniz
Biz onu ne yaptık? Balkonun köşesine su koyduk, yem koyduk, kapattık kapıyı.
Ağırlamayız.
Anne gelmiş onu yemekliyordu.
Mustafa amca dur sen bekle de. Şu kız çok heyecanlı Eylül. Eylül de babası aslında bak
Karşı balkondan kendi birbirlerine bakıyorlar.
Şikayetçisiniz, mağduriyetiniz aynı. O da evlilik vaadiyle dolandırılmış. Ondan sonra
Hadi kızım. Hadi oğlum.
Damdan düşenin halinden Bir reklam arasında kahve
Anne seni bekliyor. Kendine güvenip uçamıyor. Takip edelim bakayım ne yapacak.
Tövbe ettim kahve.
Anne gelirse yine sizinle paylaşırım.
Bir şey.